Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Stick War 3 videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Evet, hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada şu anda 23. Şey 22. bölümdeyiz değil mi? 22. bölüm 14. bölümün dibinde yani çok yakın. Sanki şey gibi olmuş. Hani sanki böyle devamı gibi olmuş da alakası yok yani. Ta biz böyle çevrelendik de yani şöyle çevreledik de geldik böyle. Neyse arkadaşlar, bundan önce de PUBG Mobile videosu attım. O videoyu izlemiş izleyebilirsiniz tabii ki de. Bugün ne bir 4 tane video atma şeyim var. Yani bugün yeni bir seriye başlama düşünüyorum. Yani aklımda çok oyun var ama gerçekten kararsızım. Ya da eski oyunlardan bir tanesini alıp tekrardan hani yeniden serisi yapayım diye bir düşünüyorum. Akşam karar vereceğim ve bir tane artık bir seriye başlayacağım. Başlangıç videosu atacağım. Bakarım belki Minecraft denerim ama Minecraft değil de Minecraft'ın dışında bir tane daha şey yap. Yani normal hani farklı bir oyun çekmek istediğim için bakacağım duruma göre yani. Bakacağız duruma göre. Ortada yapacaktım ama Ortada'yı zaten biz bir kere daha ya iki kere bitirdiğim için şimdi üçüncüyü de yapsam asıl sarar. Ortada izlenir yani. Ortada izleniyordu çünkü benim kanalda. Bakarız duruma göre artık bir şeye bakacağız. Neyse. Bugün spor serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız ne olmuştu? En son 21'i bitirmiştik. 21'i bitirdiğimizde de şey olmuştu. Kai'nin ya bizim Maroka'yı kralı ele geçirmişti. Son bir sahne gelmiş. Ben onu da görememişim. Saatte dikkat edememiştim Maroka'yı. Orada Kral Zarek'i ele geçirmiş arkadaşlar. Kulede hapsetmişler. Şimdi 22. bölümde bakalım başımıza neler gelecek. En son yeni bir kart almamıştık. Sadece puanlarımıza falan güçlendirmiştik bu yükseltme yerlerinden işte. En son bu şekilde bir destemiz vardı. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bir yorumlarda yazan arkadaşlarımız var. İşte bölümlere geçemem, işte abi ben şu bölüme geçemedim, bu bölüme geçemedim diyenler var. Arkadaşlar benim videolarımı izleyerek yani benim videolarımı izleyerek mesela atıyorum 7. bölüm mü 7. bölümü geçemeyen bir arkadaşımız vardı. Onu ben 3. bölümde oynamıştım mesela, böyle örnek veriyorum. 3. videodaydı ama doğru. Stick War 3. 3. videosuna gidip oradan bakıp izleyebilirim nasıl geçtim. Zaten kolay bölümdü yani. Paso, kılıççı veya Spartan falan basıp ya kale okçuları falan bir şekilde öldürebiliyorduk yani. Kolay bölümde. Geçemediğiniz bölüm olursa arkadaşlar bir de normal zorlukta geçemiyorsunuz yani. Mesela zor ve çılgında eğer geçemiyorsunuz normal deneyin yine geçemiyorsunuz. Benim videolarıma bakın yani. Ben eğer geçtiysem belki yardımcı olabilir benim videolarım. Onu da söyleyeyim. Benim destem bu şekilde ama başka bir destede değişiklik yapsam mı diye düşünüyorum. Şimdi abi madenci ya şunlar güzel. Şu dörtlü güzel abi, tamam mı? Dev de güzel. Ya ben hoşuma gidiyor deste şu anlık. Buz hoş ama buz gerçi çok bir iş yapmıyor. Buzun yerine yani yavaşlatıyor ama bu Jugger Knight'lar falan geldi çok yavaşlatamıyor. Onun dışında cam büyüsü bu da iş yapıyor aslında yani baktığında. Bu da kötü bir şey değil. Öfke değil de şey almak istiyorum ben. Bu zombi şeyini mi alsam düşünüyorum. Ya da bu ikisini falan biri alsam. Böyle bir manyaklık yapsam mı? Öyle manyaklık yapmayı düşünüyorum. Hadi deneyelim lan öyle bir şey. Benim bir de fena ordum vardı. Fena orduda da oynayabiliriz aslında ama yedek orduda mı oynasak?
Yedek orduda oynayalım. Çünkü dev de oluyor. Bunu neyin yerine geçsem? Buzun yerine geçeceğim. Böyle bir şey deneyeceğim. Hadi böyle manyaklık deneyeceğim. İşte farklı farklı şeyler deneyeceğim elimden geldiğince. Barikat falan da kullanmak istiyorum da barikatı gerçekten gerek yok arkadaşlar. Çünkü barikatlık bir işi. Yani şu anlık hani barikatı gerektirecek ben bir durumda kalmadım. Neyse. Sesi bir tık kısam biraz daha fazla duyun diye açtım. Şimdi arkadaşlar sıradaki bölümümüz Detonation yani arkadaşımız yine çevirirse sevinirim. <laughs> Buradan da tekrar teşekkür ediyoruz. Tease, Stitch, Love, Nautic, More, Blowing. Bunu biraz anladım. Aşk, sevgi falan diyor. Kan diyor. Blow. Gerçi yok lan kan. Blowing başka bir şeymiş. Pardon. Keep your distance. Yani diyor ki Zelaras yazmış buna. Büyük kraliyet büyücüsü. Ve lider falan Order Empire falan diyor. Kendisinden mi bahsetmiş anlamadım tam. Ve arkadaşlar giriyoruz işte bu. Ne yapalım bakalım 22. bölüm bakalım nasıl bölüm. Giriyoruz. Destroy the Enemy Statue klasik. Şimdi nasıl bir heykelimiz var derken abi bu ne? Bu ne abi? Bombacılar geliyor. Abi yalnız bombacıların şey oğlum çok güzel yapmışlar ya. Ha neydi lan bu ölen askerlerden 30 şey düşürme varmış. Ve yani bunlar tak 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 vuruyor ya, oradan da para kasacaklar çakallar. Bombarlar. Oo abi bunların yalnız ilk geldiğinde bu kadar efektif değildi. Heykelleri çok güzel olmuş ya. Yalnız gerçekten Stick War 3'ü gerçekten takdir edilecek bir yanı varsa abi o da görsellikleri çok güzel. Yani adamlar yapmış abi. Adamlar yapmış abi. Kimler? Yani adamlar 2022'de değil 2024'te getirdiler. 2 yıl sonra getirdiler. Getirme yani normalde getirecekleri tarihten 2 yıl sonra getirdiler. Ama değmiş mi? Bence değmiş yani. Bizi beklettiler bayağı ama 7 tane madencimiz oldu. Hadi bakalım. 8 madenci yapalım mı? Bence 7 maden... Ananı avradını. Abi yok bunlar ben risk alamam. Abi. Gözünü seveyim kaçar mısın biraz daha hızlı ya? Ha tamam. Geri geri gelin abi. Abi ben bir tane Spartalı çağırmam lazım. Bunlar çok sıkıntı. Ay bunlar bize bayağı bir sıkıntı çıkaracak arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum yani. Bir tane Spartalı çağırmam lazım. Bunlara sanki kılıçlı mı yarar? Ama kılıçlı oldu mu düşündük direkt ölür ya kılıçlılar. Geri çekilin abi, geri çekilin. Hiç risk almayın. Hiç gerek yok riske yani. Bunlara bir kere vurunca patlıyorlar mı? Yok. Patlamıyorlar. Canları var bunların kendilerine göre. Abi arkadan da bu zombilerin genel olarak bir müziği var ya, onlar çalıyor. Hadi bakalım. Şimdi iki tane şey büyüm var. Bir Spartan bir zombi. Bunu böyle manyaklık deneyeceğim. Abi okçu. Arkadan okçuyu da çağırayım. Abi sen tankla ya, artık geride çekilmeyelim. Tamam sen geri git. Sen geri git. Canını fulle. Yani hiç risk almaya gerek yok. Bir tane daha Spartan çağırayım.
Tamam, şu anlık hiçbir sorunumuz yok. Yine gelirlerse arkadaşlar şey yapacağım. Zombi çağırayım. Ananı avradını, kaç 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 kaç. Okçu kaç, okçu kaç, okçu kaç, gözünü seveyim. Şu zombi tower'dan bir tane daha çağıracağım. Abi bunlar çok fena gelmiş lan. Oğlum. Arkadaşlar hayırlı olsun. Abi şu madencileri geri çekelim. Madenciler geri çekilsin. Onlar kale okçularını çağırsın. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam, hallederiz biz bunları. Kale okçuları da arkadan desteği verir. Çok güzel, tamam. İlk savunmamızı kurduk arkadaşlar. Tamam. Benim ortaya direkt saldırmam lazım, o değil de. Oğlum yürüyün gidin lan siz de. Manyak herifler. Tamam, ben şeye bir saldırayım. Ortaya bir saldırayım. Tamam. Çıkabilirsiniz. Oğlum. Şu bombacılarım var ya, Allah belasını versin. Geliyorlar, patlatıyorlar. Çakallar. Öl lan sen de. Abo bu da ölmüyor. Şimdi 2 saat bu da ölmez. Lan bunlar öldüremenin yolu yok mu ya? Valla. Arkadaşlar bunlar bayağı hayvan gibi geliyor yani. Ne yapacağız bilmiyorum. Ben kendime tank edeceğim. Saldırın abi. Aa kaçıyor. Yürü git lan. Yürü git lan. Çakal seni. Öyle kaçarsınız. Gel lan buraya gel. Ağzını burnunu kırdım. Nereye kaçıyorsun? Artık bu kule benim lan. Arkadaşlar arkadan yaz ben okçu da çağırmam lazım. Bayağı bir şey yapmamız lazım bizim şu anda. Şu can şeyine basalım. Abi çok fena başladık bölüme. Böyle bir şey olamaz ya. Tamam. Şu kuleyi ele geçirdiğim anda bu arada oyun biter. Çünkü zombi çağıracağım. Abi. Siz bu kadar hayvan gibi niye saldırıyorsunuz ya? İnsan olun biraz ya. İnsan ya. Oğlum ölün lan. Spartalı çağıralım. Arkadaşlar bunlar var ya hazin, bayağı hazin saldırıyor yani. Yani bayağı sıkıntılı durumlar. Oğlum ölün lan. Abi arkadan Spartonlar gelecek ama o zamana kadar yetişeceğiz mi bilmiyorum. Lan 4-5 tane şey ne demek? Abi geri çekilin. Abi dur, sen de kaç, sen de kaç. Tamam. Abi bu nedir ya? Böyle bir şey olamaz abi. Böyle bunlar çok hayvan gibi saldırdı. Sen gelsene kanka, seninle bir oyalayayım ben. Gel lan gel gel. Sizi ben bir oyalayayım. Çünkü oyalamazsam bunlar bizi bitirir yani. 3 tane kale okçum var. Abi yalnız kale okçu burada çok önemliymiş lan. Harbiden kale okçusunun değerini şimdi ben anladım. Lan pat bir öldüremedim seni ha. Vallahi seni bir öldüremedim derken işte bu be. Hepsini hallettik. Çıkın abi. Çık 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 çık. Oba çok güzel. Çok güzel. Abi patlatın şunu alan var ya. Yine vuracaksın illa ya. İlla o vuracaksın yani. Tamam tamam, canla hallederiz arkadaşlar. Şu anlık hiçbir sıkıntımız yok abi. Madenci şeyini de bas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam, madencilerin herhangi bir kayıp yok abi. Tamam. Çok güzel. Oğlum yeter, salın artık bizi ya. Ne şeymişsiniz oğlum? Manyak herifler ya. Tamam gel gel, geri çekin abi, geri çekin. O kadar da sinirlenmeye gerek yok. Zombi çağıracağım şimdi, güzel.
Şimdi abi ben şu tower bu muydu lan? Tamam, bunu basalım. Spartan'ı da çağıralım aynı şekilde. Tamam. Oğlum gelmeyin lan artık, okçu çağırayım birazdan. Abi bunlar niye bu kadar fazla geldi ya? Abi bunlar hayvan gibi saldırıyor ama olmaz ki böyle. Vallahi hayvan gibi saldırıyor. Zombiler de yardım etse aradan. Ya şu bombacılarımı al, Allah belasını versin arkadaşlar. Bunlar ne ya? Arkadaşlar çok hazin bir savaş veriyoruz. Yani bayağı iyi yaptık ama adamlar tükenmek bilmiyor. Olay o yani. Bunlar çok hızlı bir şekilde halletmemiz lazım yani. Bayağı hızlı halletmemiz lazım. Yoksa bizi var ya bunlar yer yani. Abi şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Arkadan okçu basmaya devam çünkü bombacıları hallediyor bu okçular. Onun dışında ah oh be, sonunda adamların heykellerine ulaştık. Bu ne lan? Abi adamlara vur vur ölmüyorlar. Yalnız devi hiç çağıramadım. Ya bu bölümü direkt geçeceğim galiba. Arkadaşlar hiç dev çağırmayla falan uğraşmayalım. Çünkü hani bizi bitiriyorlar ya, böyle bir şey olamaz ya. Saldır abi saldır, madenciler falan bile saldırıyor. Adamlar o kadar agresif ya. Bunlar neden sürekli adam çağırıyor? Arkadan sürekli adam spamlıyorlar. Böyle bir şey olamaz ya. Bu ne abi? Saldır abi, hiç acıma yani. Hiç hiç. Devi falan boş ver yani. Tamamdır arkadaşlar ve biz bu saatten sonra alırız. Şu şeyi basamıyoruz ki. Basamıyoruz ki neyse. Ama artık hallettik gibime geliyor. Bir tane Spartalı mı? İki tane Spartalı mı ne kalmış gerçi? O da kötü oldu ya. Oğlum ölün lan artık. Arkadaşlar çok şeyler ya. Abi bu kadar agresif olunur mu ya? Olmaz yani. Bu ne ya? Sürekli bak sürekli şey spamlanıyor. Juggernaut'tan spamlıyor. Madencilerini falan da öldürdüm yani. Neyse arkadaşlar bu bölümde başarılı bir şekilde geçtik ama çok zordu yani. Harbiden zordu yani. Ne oldu lan şimdi, ara sahne geldi. Back at Secret Location falan dedi. Aha. Zarek'in şey hapsedildiği kule galiba lan bu. Sesi bir tık açayım. Aha. Ana Zarek burada. Şu anda herhalde videoda ses yok, bilmiyorum. Arkadaşlar Zarek'i burada hapsetmişler bizim kralı. Ha, müzik geldi, tamam. Ne oluyor abi? Neyin hikayesi şimdi bu?
Your brother's here.
Brother dedi, kardeşim dedi.
Yes, important. What's he got you doing now?
Allah Allah, çok garip.
Always something with him.
Bu Zarek mi şimdi?
Fix him a drink?
Bu kız kim?
No.
Ha, bu eşi falan mı acaba? Bu Zarek'in eşi vardı bir de. Acaba o mu bu? Arkadaşlar kafasından aşağı su döküyor.
Better.
Thanks, love. Be right in.
Ne oluyor şu anda anlamadım.
If you want his attention, bring some ale.
Speaking of, my dear, would you mind?
Şu anda konuşmuyorum çünkü hani ara sahneyi normal güzel bir şekilde izleyin diye. Aa yok, Zilaros'muş bu. Zilaros, tamam. Kıyafetini anladım. Ne oluyor şu anda ya?
Wow. I can't believe
Bir içki büyü mü falan mı yaptı orada?
you're still doing that one.
One day I'll get you.
So, what's so important?
Bu Zilaros'un eşi herhalde. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Bu Zilaros, bu kadını bilmiyorum.
What's up?
Aa, biri daha. Bu mu Zarek şimdi? Bu Zarek galiba. Tam bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten siz detaylı olarak yine yazarsanız anlamadım bunu. Kadın hala mutlu.
I'll head to the market. See you soon.
Bir şey olacak sanki, öyle hissediyorum ama. Kadın gidiyor bir yere. Ama sol altta mavi bir şey kaldı yalnız lan. Ne oldu o? Herhalde bug'a girdi oyun. Neyse.
Is of peace and knowledge. Your people do not worship their
Aa! Lan bu Stick War Legacy'nin introsu.
traced by the
Ne alaka abi şimdi?
Your only chance attack first.
Abi Stick War Legacy'nin introsu bu ama. Krallıkları temsil. Abi Stick War Legacy'nin introsu var orada. Adamlar onu izledi. Çok garip. Zarek'le Zilaros herhalde o yanında duranlar. Bu bayağı sinirli burada. Bu, onları hatırlıyor herhalde, canlandırıyor kafasında aynen. Ne oluyor oğlum şu anda? Ve arkadaşlar ara sahne bitti herhalde. Çok garip bir şeydi ama ya. Evet. Öldürdüğümüzde ünitelerden para kazanma gerek yok ya. Öldürdüğümüzde ünitelerden para kazanmayı ne yapacağım? Zilaros to save our king. Zilaros diyor. To save. Kralı kurtarmış mı? King Zarek Everio Somatic Rage. Felsrey Zilaros Kai diyor. Vampiric Soul Steris diyor ve The Chaos Empire diyor. Aa, bu Zilaros virüsü Strong. Zilaros diyor güçlü bir büyü mü yapmış? Taste Dark Forces. Bir şey olmuş. Zilaros herhalde kralı kurtarmış arkadaşlar. Öyle yazıyor herhalde. Şu başlık öyle değil mi? Zilaros to save our king. King ya da kurtaracak diyor. Kurtar demiyor da kurtarmaya çalışıyor diyor. Çünkü kurtarmadı herhalde. Hala orada herhalde kurtaracak diyor. Sizin de bunu çevirirsiniz arkadaşlar. Ve 23. bölümdeyiz abi. Yaz oynayalım mı? Bayağı uzun oldu. Ha, ara sahne izledik. Ve hemen yükseltme yerine girelim arkadaşlar. Şimdi yükseltme yerine ne yapalım abi? Abi ekonomiyi bence artık fullleyelim. Ekonomi böyle kalmasın. Tamam. Güzel. Buradan da ilerliyoruz. 23. bölüm neymiş abi? Teros Ordinary Bombers. O bombacılar yine geliyor ve Beomos bir şey ne lan onu bilmiyorum. Yine Zilaros yazdı abi.
Abi desteme yine girmek istiyorum diyor. Bir dakika, desteme ben onu istemiyorum. Gerek yok ona. Abi şimdi hep Sparta hep zombi yapamadık. Onun için galiba var ya biraz daha böyle hızlı bir şey lazım. Yani hani o ayrı bir konu. O yüzden ben onun yerine ne alayım yine biliyor musunuz? Yani ok şeyini yine alayım. Buna özel bir ordu mu yapsak ya? Şöyle bir şey yapalım mesela. Orduda kılıçlı olsun abi. Ya şu ikisi için bunları alayım mesela. Tamam mı? Okçu olsun. Okçu iyidir. Tamam mı? Büyücü olsun. Bir de ne olsun biliyor musunuz? Kule ile ilgili bir şey olsun. Hep kulelerle ilgili bir şey olsun. Bir de bu zombiler hafif üniteydi değil mi? Hafif ünite olarak geçiyor bu zombiler. Burada göstermiyor ama neyse. Hafif üniteydi. Bunu mu alsak Rage? Bunu alabiliriz. Aynen Rage alalım. Ama madenci şeyi de lazım. Mary'i alalım ki ya. Mary gerek yok bence Mary'e. Bunlar öldüğünü acaba bunlardan sayılır. Mesela bunun kuleden çıkan askerler öldüğünde geri para kazanıyor mu? Deneriz bunda. Bir de <clears throat> ne alalım biliyor musunuz? Güzel bir şey alalım. Barikat aslında düşünülebilir. Ama yani bu zombi heykeller hani kuleyi korur. Onun yerine şey alırız abi belki. Büyücü aslında büyücüye de gerek var mı ki? Büyücü, okçu alacağız abi. Okçu önemli gerçekten. Kılıcı bu hızlı bir ünite olsun diye uğraşıyorum. Okçu da elektrik mi vursun? Ya da şu elektriği mi alsak? Ya da ne yapalım? Madenci almaya gerek yok bence. Burada madencilik bir durum yok. Oğlum çok kararsız kaldım arkadaşlar. Artık başka bölüm oynayayım. Bu video bu kadar olsun. Rage'i mi alsak? Rage. Rage iyidir aslında. Tesla Coil. Digital Storm. Ya buna gerek yok ya. Bu çok o kadar şanlı bir şey değil. Aslında güzeldi. Gerek yok. Çok kararsız kaldım ya. Şimdi başlasam ne olur? Şu an oyun içinde düşünüyorum bu desteği yani. Nasıl iyi yaparım bu desteği. Buzu alayım abi, tamam mı? Büyücüyü çıkarayım. Büyücüyü bence çıkarayım abi ya. Çıkarayım. Büyücüyü çıkarayım abi. Bir de elektrik alayım isterseniz. Ya da kule savunma alalım. Ha, tamam, kule savunma alalım. Yani kuleye yaklaşırlarsa tamam böyle olsun ya da ya. Tamam böyle olsun. Ya da koruma projekte bariyer de alabiliriz. Bu projekte bariyer de güzel. Saldırdığımızda pek bir şey yapamıyor. Neyse kule olsun. Tamam neyse tamam arkadaşlar. Bir dahaki videoda 23. level'a girer. Ya şimdi mi girsek bir deneyelim mi ya? Biraz uzun bir video olsun hem ya. Hani zaten hani bir tane bölüm oynadık ya.
Şimdi 2000 altınla başlatıyor bu arada. O 2000 altınla başlatması iyi bir şey. Şunlara biraz veremiyorum tabii ki de, öyle bir şey yok. Kılıcı vereyim. Bombacı bir dakika, daha demin ne dedi lan, bir şey dedi. Abi bu ne, gözünü seveyim. Abi bu direkt saldırıyor. Abi gözünü seveyim, kaçar mısın ya? Ama bu hiç hoş değil. Hayvan gibi vurdu yani. Abi okçulara basalım. Tamam. Ben direkt saldırayım ama çok ters bir yerden geldim. Ben burada adam çağırsam ne olacak ki? Ya deste çok ters bir yerde şey oldu ya. Bölüm çok ters yani. Olmaz. Böyle olmaz. Ben size baştan söyleyeyim yani. Ben okçu basmaya devam edeyim o zaman. Ne yapayım? Abi. Zombi bu çağırayım. Bu hızlı hızlı çağırıyor bile. Zombiler bu bombacıları oyalar. Arkadaşlar çok garip ya. Vallahi 2.51 diyor. 2-3 dakika sonra saldıracaklar işte. Anam büyücü geldi. Merik geldi. Merik'i direkt keselim. Anam Merik saldırıyor mu bize? Yo, bir şey olmadı. Kaçma lan, kaçma ya. Kaçma, ağzını kırdım ya. Abi. Abi bu bizi geçti gidiyor. Abi bu bize saldırmıyor. Bu heykele saldırıyor. Bir dakika, bu heykele saldırıyor sadece. Dur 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 dur. Durdurun abi şunu. Abi durdurun, gözünü seveyim. Oh. Madenciler hasar yedi gerçi de. Neyse neyse, tamam tamam. O da bir şeydir, o da bir şeydir. Kurtardık yine. Abi çok ters yerde geldim be. Vallahi çok ters yerde geldi yani. Ama biz burayı geçeriz sanki. Çok zor bir yer değil gibi. Hatta ben çılgında bile geçerim burayı. Ben burayı çılgında bile geçerim gibi. Abi bu kılıcı çıktı ya. Kılıcı nereden çıktı ya? Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim. Çok garip oldu ya. Tamam. Spartalı şeyini de basalım abi bununla beraber. Abi okçu da basalım arkadan. Kılıcı da arkadan gelecek zaten. Güzel. Zombi geldi mi hani şey olur. Bombacı geldi mi zombiler oyalar, güzel. Şu zombi şeyini tekrardan basacağım. Tamam güzel. Madencilerimiz çalışıyor. Sıkıntı yok. Aa geldi. Saldırın abi, güzel. Ulan bundan canı azaldı, o değil de. Neyse olsun. Okçu çağıracağım arkadan abi. Zombiler burada beklesin abi. Mis gibi. Spirit Dead. Ama mis gibi abi. Ama arkadaşlar biz buraya geçeriz ya. Bura kolaymış. Ya bu deste göğe hızlı hızlı, hani bu desteği neden aldım? Hani böyle adamlar bize çok fazla hani daha deminki bölüm gibi mesela çok agresif saldırdığında işe yarar gibi sanki bu deste. Biraz daha tabii oynanış bu destede değişiklikler yapılabilir. Abi yalnız öne güzel bir zombi barikatı kurdum ya. Bayağı iyi oldu yani. Harbiden sağ. Evet arkadaşlar, sıradaki bombacı da geldi ve bunu da hallettik abi. Gerçekten çok iyi. Bunlar dev bombacı herhalde ya. Bombacının liderleri mi? Değişik bir şey ama çok basit. Öne Spartalı, bir tane de Spartalı geldi. Yani bildiğiniz arkadaşlar artık yani adamları tamamıyla şey yaptık. Barikat kurduk. Adamlar geçemez bu barikatı. Baksana abi, üçüncü zombi sırası olacak yani neredeyse. Şu şeylere basmaya devam ediyorum bir anda. Zaten şu zombi şeyi maxlenecek bittiğini süresi. Bunu da detayları yazıyor değil mi? Hani.
Arkadaşlar bitti ya. Valla bölüm bitti yani. İyi ki de oynamışız yani. Bir dahaki videoya kalmadı. İyi oldu. Zaten biraz uzun oldu. Yani Stick War 3 video zaten uzun olunca siz seviyorsunuz Stick War 3'ü. Ana ne oldu lan? Kazandık. Ölüm şey diyor yalnız. Bu ha herhalde bu şeyle ilgili mi? Bu heykelin üstündeki semboller galiba bizim aldığımız özelliği gösteriyor sadece. Hani bu hani mesela atıyorum öldüğünde para şey yapma herhalde o heykelin üstündeki şeyi gösteriyor. Evet. Güzeldi arkadaşlar. Victorians o heykelin üstündeki onu mu sadece aldığımız özelliği mi temsil ediyor yoksa başka bir şey mi yani? Siz onu video yorumlarda söylerseniz sevinirim yani. O heykelin üstündeki sembol. Düşmanda da o sembol var çünkü. Onu siz yorumlara yazarsınız. Şimdi de diyor ki ölen askerlerden diye %25 diyor. Ha yo, büyücü ve melikler ölürse diyor galiba. Büyülü bir şeyler olur diyor. Neyse ben bunu çeviririm video dışında. Neyse arkadaşlar bunu da 23'ü de geçti ve 24'teyiz abi. 24'te neymiş? Böyle şey yapalım. İzleyin diyor. Watch out. İzleyin mi demekti watch out? Görün mü demekti? Vampiric Sword'lar diyor. Devlerle de geliyor diyor. Oo, devleri geliyor şimdi de. Oo, bayağı Vampiric Sword'ların büyük adamları geliyor herhalde. Tamam arkadaşlar şuradan da neyi verelim şimdi? Madenci hızını diyor. Artık hiç gerek yok buna. Defensive Quarter. Aa, buna da gerek yok. Şu üsttekilere bakmadım. Üsttekiler neymiş? Uzatılmış mızraklar diyor. Son olarak diyor bonus damage vurur diyor. 3-6 spirit, 3-6 daha fazla damage. Bunu da kullanmıyorum ki. Zaten ben onu seçmedim. Onun yerine Spartan Spam'ını seçtiydik. O yüzden şu an ona gerek yok. Bu arada hani seçmediğimiz büyüleri biz tekrar elde edebiliyoruz. Mesela atıyorum ben Spartan Spam yerine Spartan Spirit'i hani Spirit'i seçmedim de hani Spam'ı seçtim ya, hani bu Spartalar mızrakla uzuyordu. Onu ben tekrardan seçme hakkına sahip oluyor mu ileride? Onu ben çok merak ediyorum mesela. Onu yorumlara siz yazın. Galiba olmuyoruz ama benim bildiğim kadarıyla şu anlık olmadı çünkü öyle bir şey. Cancılar diyor Heavy Wailing daha uzun can sağlar diyor. Abi dur bakalım ya. Şunları bence fullleyelim. Okçuların damage'i artar diyor abi. 1, 2, 3 Ligit damage and bonus damage falan diyor. Bunu fullleyeyim ya. Bu okçular şey güzel. Okçularla ilgili olan yükseltmeler iyidir. Neyse arkadaşlar videomuzu bitirelim. Bu videoda 22 ve 23 oynadık. Ve bir tane ara sahne izledik. Böyle değişik bir ara sahneydi. Böyle Zilaros vardı. Sonra Zarek vardı galiba diğeri de. Zarek hala hapis arkadaşlar. Sonra işte Zilaros herhalde Zarek'i kurtaracak arkadaşlar. Çünkü kurtarmadı da. Kurtarma planları falan yapıyor. O arkadaşlarımız yine seslenip çevirirse tekrardan sevinirim abi. Akşam da yeni bir seriye başlarız belki duruma göre. Bakarız arkadaşlar. Neyse o zaman bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın ve bay bay.